Selamünaleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine böyle tek renk düz yazma üzerinde sıralı güzel hoş bir model paylaşımı yapacağım hanımlar. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olup yanındaki zil işaretini tıklarsanız yeni yüklediğim videolardan da anında haberdar olursunuz. Bana destek olmak için de beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Dilerseniz şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Ben modelimin çimen kısmını bu şekilde biraz başlamıştım. Şimdi beraber isterseniz devam edelim. Zürafalarımı daha önceden hazırladım. Bu modelde zürafaların aynı boy olmasına dikkat edelim. Aynı hizada olmasına dikkat edelim. Bakın hemen şöyle bir sonraki zürafaya atlıyorum. Parmağımla ayarlıyorum. Ve buraya bu şekilde bir düğüm atıyorum. Hemen bir sonraki zürafaya geçiyorum. Bakın bu şekilde ikinciyi yaptım. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Bakın. Yapımı zevkli, güzel bir model hanımlar. Hem basit bir model, şekilde herkesin kolaylıkla yapabileceği bir model. Bir sonraki zürafaya atlıyorum. Bakın bu şekilde. Bir sonrakine atlıyorum. Ara kısmı bu şekilde olacak hanımlar. Umarım anlamışsınızdır. Şimdi dilerseniz üst modelin yapılışına geçelim. Pembe ipimi taktım geldim hanımlar. Bakın hemen şöyle pırpırımın bir tanesini şu şekilde bir düğüm atıyorum. Hemen bir sonraki pırpırımı atlıyorum. Bakın buraya böyle bir yuva hazırladım. Hemen yuvamın içine geri dönüyorum.
5 tane pırpır yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Hemen ipimi başa alıyorum. Bir sonraki pırpıra atlıyorum. Bir sonrakine, her bir pırpıra atlayarak zürafalar yapacağız. 2 oldu zürafa sayım. 3 ve 4. Evet. 5 pırpırla başlamıştık. 4 zürafamız oldu bu sırada. Şimdi tekrar başa alıyorum. 1, 2, ve 3. zürafam. Tekrar başa aldım. Bir zürafa yapıyorum. Bir sonrakine atlıyorum. 2 zürafam oldu. Tekrar başa aldım. Hemen bir zürafa yapıyorum. Tepesine bir düğüm atıyorum. Ve ipimi buradan kesiyorum. Arada 10 tane pırpır bırakacağım. 3, 6, 9 ve 10. Hemen şöyle 11. pırpırımın tepesine bir düğüm atıyorum. Bir sonraki pırpırıma geçiyorum. Bir yuva hazırlıyorum. Hemen içine geri dönüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 pırpır yaptım. İpimi hemen başa aldım. Bir sonraki zürafa pırpır atlayıp bir zürafa yapıyorum. 2 3 ve 4. Başa aldım. 1 2 3 zürafam oldu. Tekrar başa alıyorum. 1 2 tekrar başa aldım. Son zürafamı yapıyorum. Tepesine geri çıkıyorum ve ipimi buradan kesiyorum. Şimdi yeşil ipimi iğneme takıp geliyorum. Arada 10 tane pırpır bırakmıştık. Hemen 5. pırpırımın üzerine şu şekilde bir düğüm atıyorum. Bir sonraki pırpırıma batıyorum. Buraya bir zürafa yapıyorum bakın. Hemen içine geri döndüm. 3 tane pırpır yapıyorum burada. 1 2 ve 3. Hemen ipimi başa alıyorum. Bir sonraki pırpırıma atlıyorum. 1 2 zürafam olacak bu sırada. Tekrar başa aldım. Bir zürafa yapıyorum. Tepesine geri çıktım ve ipimi buradan kesiyorum.
Hemen yanına bir tane daha yapayım. 2, 4, 5. Hemen 5. pırpırın üzerine bir düğüm atıyorum. Bakın şu şekilde bir zürafa yaptım. İçine geri dönüyorum. 1, 2, 3 pırpır yaptım. Pırpırımın tepesine geri dönüyorum. İlk pırpırımın 1, 2 zürafa yapıyorum. Hemen şu şekilde başa aldım. Bir zürafa yaptım. Tepesine bir düğüm atıp buradan kesiyorum. Hemen son haliyle tekrar geliyorum. Modelimin son hali bu şekilde hanımlar. Çok tatlı, çok şıkır şıkır bir model. Çok kibar, çok zarif. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir hanımlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ayrıyeten burada da bir modelim var. Bunu da izlemek isterseniz kanalımda kendi mevcuttur. Oradan bulup izleyebilirsiniz.